Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videoda gerçek kişilerde ehliyet türlerini ve bu ehliyetlerin nasıl kazanıldığını anlatacağım size. Ehliyet kavramından başlarsak öncelikle ehliyet kavramı ehil olmaktan gelir kökü. Yani yeterli olmak, yapabilmek, kabiliyeti olmak, becermek gibi anlamları düşünebiliriz. Ve e, tabii ki en basit itibariyle bir araç kullanma ehliyetine baktığımızda biz araç kullanma ehliyetini trafik polisi bizi çevirmedi. Çevirdiğinde, sorduğunda, bunu gösterdiğimizde o arabayı kullanmaya yeterli olduğumuz, ehil olduğumuz anlamına geliyor. Tabii ki bunu bize kasaptan ya da manavdan vermiyorlar. Bu ehliyete sahip olabilmemiz için bu ehliyet için aranan şartları yerine getirmemiz lazım. Ne gibi? Sağlık sınavını geçmek gibi, motor sınavını geçmek gibi, trafik sınavını geçmek gibi, direkt, direksiyon sınavını geçmek gibi. İşte Türk Medeni Kanunu'nda gerçek kişilere yani insanlara iki farklı ehliyet tanımlıyor ve detayında da bunları nasıl kazanacağını, hangi şart ya da şartları yerine getirdiğinde kazanacağını söylüyor. Bu ehliyetlerden birine hak ehliyeti diyoruz, diğerine fiil ehliyeti diyoruz. Tanım noktasında başlarsak öncelikle, çünkü bunlardan biri tanımlandığında diğeriyle karıştırmamamız lazım. Hak ehliyetinin tanımını bize şöyle yapıyor. Hak ehliyeti gerçek kişilerin haklardan yararlanmalarını sağlayan ya da kazanmalarını sağlayan ehliyet türüdür diyor. Fiil ehliyeti ise gerçek kişilerin haklarını kullanmalarını sağlayan bir ehliyet türüdür diyor. Hemen cımbızlıyoruz ana kavramları, anahtar kavramları. Yani hak ehliyeti yararlanma ya da kazanma ehliyetidir. Fiil ehliyeti kullanma ehliyetidir diyebiliriz mantık olarak. Yani Türkçeleştirelim ya da somutlaştıralım bunu. Bir kişinin ev sahibi olması hak ehliyeti ile ilgilidir. Ama o evi satması ya da kiralaması fiil ehliyeti ile ilgilidir. Bir kişinin araba sahibi olması yine hakeza hak ehliyeti ile ilgilidir. Ama o arabayı satması ya da kiralaması fiil ehliyeti ile ilgilidir. E yanı sıra bir kişinin bankada hesabının kendi adına bir banka hesabı olabilmesi hak ehliyeti ile ilgilidir. Ama o hesaptan para çekip para yatırması fiil ehliyeti ile ilgilidir. E dolayısıyla baktığımızda hak ehliyeti daha kolay kazanılabilen pasif bir ehliyet türüdür. Fiil ehliyeti ise daha zor kazanılan aktif bir ehliyet türüdür gibi iki anahtar kelime daha çıkıyor karşımıza. Pasif olan hak, aktif olan fiil ehliyeti diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse benim üç buçuk yaşındaki kızım Mavi'nin Kendi adına bir banka hesabı olabilir ama o hesaptan kendi başına para çekemez ya da para yatıramaz diyebiliriz. Aldığım bir arabayı mavi üzerine de yapabilirim ama o arabanın alım satım işlemlerini mavi tek başına yapamaz diyebiliriz. E o zaman kolay olandan başlayalım detaya girmeye. Hak ehliyeti. Hak ehliyetin kolay olandan dediğimiz nasıl kazanırız dediğimizde üç buçuk yaşındaki birinin bile hak ehliyeti varsa o zaman tek bir şartı yerine getirmek yeterli. Ve bize Türk Medeni Kanunu diyor ki hak ehliyeti tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahminde başlar. Yani tek şartı ana rahmine düşmek. Daha önceki videolarda gerçek kişiliğin başlangıç anını biz tam ve sağ doğum olarak tespit ettik ve bunu izah ettik. Hak ehliyetini de bunun önüne taşıdık. Yani bu ne demek? Anne karnındaki ceninin bile hak ehliyeti vardır ve varsa o zaman hak ehliyetinde iki temel ilke vardır. Nedir bunlar? Genellik ve eşitlik diyebiliriz. Yani herkesin hak ehliyeti vardır genellik ilkesi. Herkes hak ehliyetini kullanmada eşittir, yani herkesin hak ehliyeti aynıdır, eşitlik ilkesi diyebiliriz. Ana rahmindeki çocuğun ne hakkı olacak derseniz, çocuk doğmadan babası ölse mirastaki payı onun tam ve sağ doğum anına kadar bekletilir. Veyahut belli bir haftadan sonra annesi istese bile çocuğu aldıramıyor. Çocuğun yaşam hakkı. Sağlık tetkikleri ve sağlık kontrolleri çocuğun sağlık hakkından yararlandığını gösterir diyebiliriz. Yani anne karnındakinin bile hak ehliyeti vardır. Ama dikkat etmemiz gereken hak ehliyeti tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahminde başlıyor. Fakat gerçek kişilik tam ve sağ doğumla başlıyor. İkisini birbirinden ayıralım. Ha, bir de hemen ekleyeceğiz. E şimdi ne dedik o zaman biz? Hak ehliyeti yararlanma ehliyeti. Hak ehliyeti pasif ehliyet. Hak ehliyet ana, hak ehliyeti ana rahminde başlar. Hak ehliyetinde iki temel ilke olan genellik ve eşitlik ilkeleri vardır dedik. Ama hemen fiil ehliyetine, yani daha zor kazanılana geçersek o kullanma ehliyeti. Aktif bir ehliyet ve genellik ilkesine sahip değil, çünkü herkesin fiil ehliyeti yok diyebiliyoruz burada. E o zaman diyeceğiz ki fiil ehliyetine sahip olabilmemiz için aranan şart ya da şartlar nelerdir? Ki burada tabii ki zor olduğu için şartlar meselesine gideceğiz hikayede. Hemen gelelim bir başka slaytımıza.
Fiil ehliyetinin şartları. Fiil ehliyetinin üç temel şartı vardır arkadaşlar. Nedir bunlar? Bir, ergin ya da reşit olmak. İki, ayırt etme gücüne sahip olmak. Üç, kısıtlı olmamak. Kaba tabiriyle bunları şöyle açıklayabiliriz. Ergin olmak yani belli bir yaşı doldurmuş olmak. Ayırt etme gücüne sahip olmak yani ortalama bir insan zekasının el verdiği ölçüde iyi kötüden ayırt edebilme kabiliyetinin olması. Üçüncüsü kısıtlı olmamak da mahkeme kararıyla kişiye kanuni bir temsilci yani veli ya da vasi atanmamış olması durumu. Bu üç şartı taşıyorsa kişi fiil ehliyeti vardır. Yani hakları, kendi haklarını kendi başına kullanabilir diyebiliriz. Ha, o zaman bunun anlamı ne? Ergin olmayanın hak, hak ehliyeti var ama fiil ehliyeti yok. Ayırt etme gücü olmayanın hak ehliyeti var ama fiil ehliyeti yok. Mahkeme kararıyla kısıtlanıp kendisine vasi atanmış birinin hak ehliyeti var ama fiil ehliyeti yok. E bu da nereye getiriyor bizi? Hak ehliyeti herkeste var ama fiil ehliyeti herkeste yok. Çünkü üç şartı var. Birisi fiil ehliyetinin şartları nelerdir derse ergin olmak, ayırt etme gücüne sahip olmak ve kısıtlı olmamak diyeceksiniz. Ve bunlardan biri yoksa kişinin fiil ehliyeti yoktur diyeceksiniz. Hemen bir tane soru. Ne diyelim? Peki fiil ehliyetinin üç şartı var. Ama fiil ehliyetinin en temel şartı hangisidir diye sorarsa biri size ayırt etme gücüne sahip olmak diyeceksiniz. Çünkü teknik olarak düşündüğümüzde ayırt etme gücüne sahip olmak dediğimiz şey aslında akli melakelerinin bulunmasıdır. Bir kişinin akli melakeleri yoksa yaşının kaç olduğunun ya da mahkemece kısıtlanıp kısıtlanmadığının bir önemi var mıdır? Dolayısıyla fiil ehliyetinin en temel şartı ayırt etme gücüne sahip olmaktır. Bir sonraki videolarımızda veya ilerleyen konularımızda fiil ehliyetinin türlerini söyleyeceğimiz için orada diyeceğiz ki ayırt etme gücü olmayan kişi en temel şartı taşımadığı için fiil ehliyeti açısından tam ehliyetsizdir diyeceğiz. Şimdi hemen gelelim. Erginlikle ilgili bize söylediklerini biraz daha hani bunu somutlamak adına erginliği, ayırt etme gücü o meselesini ve kısıtlı olmamak meselesini somutlamak adına biraz daha bu işin teferruatına girelim arkadaşlar. Şimdi erginliği nasıl tanımlıyor bize? Belli bir yaşı doldurmak ya da o yaşı doldurmuş olgunlukta addedilmek diye tanımlıyor. Yani erginlikle ilgili bize çıkabilecek soru kişi kaç yaşında ergin kılınır, en erken kaç yaşında ergin kılınır gibi sorular. Bunlara birazdan geleceğim. Ayırt etme gücü biraz daha kısa olduğu için bu slaytta onu toparlayalım hemen. Ayırt etme gücü ne demekti? Ne dedik biz? Ortalama bir insan zekasının el verdiği ölçüde iyi kötüden ayırt edebilme kabiliyeti. Yani tam olarak ayırt etme gücü nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Akıllı olup dünyanın kahrını çekeceğine deli ol, dünya senin kahrını çeksin. Yani ayırt etme gücü varsa sen dünyanın kahrını çekiyorsun. Yoksa dünya senin kahrını çekiyor. Çünkü fiil ehliyeti açısından hiçbir sorumluluğun yok. Attığın hiçbir imzanın geçerliliği yok. Söylediğin hiçbir sözün somut olarak bir yansıması olmuyor diyebiliriz. E burada tabii şunu hemen merak ediyoruz. Ayırt etme gücünü etkileyen unsurlar nelerdir? Soru bu. Aşağıdakilerden hangisi ayırt etme gücünü etkileyen unsurlardan biridir? Değildir sorusu. Medeni kanun sayıyor. Ayırt etme gücünü etkileyen dört tane temel unsuru sayıyor bize. Nedir bunlar? Akıl hastalığı, akıl zayıflığı, yaş küçüklüğü, sarhoşluk ve benzeri nedenler diye devam ediyor. Beşinci bir neden yok yani. Sırasıyla gidersek. Akıl hastalığı zaten teknik olarak baktığımızda tespit edilebilir bir şey. Burada da şunu unutmayın. Kişinin anlık ayırt etme gücünü kaybetme durumu da vardır bakın. Çünkü bu nedenler arasında sarhoşluğu sayıyorsa bize, Hayyam'a göre belki, Hayyam'ın, Ömer Hayyam'ın bir lafı var. Ben normalde sarhoşum, içince ayılıyorum diyor. Sarhoşluk Ömer Hayyam'ın tanımladığı gibi bir şey değil Türk Medeni Kanunu'nda. Çünkü bir an ya da an silsilesine ait bir durumdur. Yani sarhoş olan bir süre sonra ayılır. E o zaman bu ne demek? Sarhoş olduğu sürede ayırt etme gücü yok. Ayıldığında ayırt etme gücü var. Yani anlık bir veri bile ayırt etme gücünü etkiler. O zaman akıl hastalığını ayırt etme gücünü etkileyen bir unsur olarak değerlendirirken biz kalıcı bir akıl hastalığı da olabilir, gelgitli bir akıl hastalığı da olabilir. Bizim derdimiz olay anında, senedin altına imzayı attığı anda ayırt etme gücünün olup olmadığı, evlilik akdine imza attığı anda ayırt etme gücünün olup olmadığı, senedin altına imza attığı anda, çekin altına imza attığı anda ayırt etme gücünün olup olmadığı önemlidir. Hakeza akıl zayıflığı da benzer. E akıl zayıflığı, bazı arkadaşlarım onu soruyor bana. Akıl hastalığıyla akıl zayıflığı arasındaki farkı e, hani ya da aynı değil mi diyenler oluyor. E şimdi akıl e, zayıflığı dediğimiz nokta tamamen ölçümlenebilir I Q seviyesiyle ilgili ve bunun bilimsel olarak bu I Q seviyesiyle ilgili sınıflandırmalar, tasnifler vardır. Ama mesela akıl hastalığı olan biri aklen ileri de olabilir. Mesela şizofreni dediğimiz akıl hastalığı bizim karşımıza genel olarak bir zeka ileri, ileriliği olarak karşımıza çıkıyor. Yani kişinin akıl hastalığı olabilir ama akıl zayıflığı olmayabilir gibi bir durum karşımıza çıkıyor. O yüzden ayrıca sayıyor bunu medeni kanun ki akıl zayıflığında genel olarak zaten kalıcı bir e, durum olduğu söylenebilir. E devam edelim, yaş küçüklüğü. E yaş küçüklüğü, hani kaç yaş derseniz medeni kanun özel bir yaş söylemiyor ama hakimin önüne bir olay geldiğinde O alışverişi yaptığında, o sözleşmeyi yaptığında yaşı küçük olan birinin yaşına ve o yaşın getirdiği duruma bakılarak bunu o yaşta ayırt edebilir mi, edemez mi noktasında kavrama kabiliyetine sahip. Çünkü biz önceki videolarda tek taraflı bağlamazlığı anlattık arkadaşlar. Yaşı küçük olan biri veli ya da vasi onayı olmadan işlem yapamaz dedik. Ama şimdi ilkokula giden biri veli onayı olmadan simit alamaz mı? Alabilir. E o zaman o yaşta birinin buna aklı yeter diyoruz. Ama onun o yaşta altın bir kalem alması noktasına aklı yeter mi noktasına bakarsak buna onun karar vermesi sağlıklı değil. Yani olay anı, olay bizim için bu noktada belirleyici oluyor diyebiliriz. E gelelim sarhoşluğa. Zaten ilk onu söyledik. Sarhoşluk zaten bunlar arasında en kısa süreli olabilecek bir şey. Ama ne dedim başta? Biz ayırt etme gücü olup olmadığına olay anında bakıyoruz. İmzayı attığı anda, sözleşmeyi imzaladığı, evlilik akdini imzaladığı anda bakıyoruz. Bunlardan biri varsa ayırt etme gücü yoktur diyebiliriz. Tabii size Ö S Y M bunu bu derece analiz ettirmeyecek bir vatandaşlık sınavı için ama hocam niye bu kadar örnekledin? Bunları ezberlemeden aklında tut diye bunu bu şekilde anlattım. Yoksa sana çıkma olasılığı olan soru aşağıdakilerden hangisi ayırt etme gücünü etkileyen nedenlerden biri değildir? Ama ezberlemek öğrenmenin en zor yöntemi olduğu için biz anlatmaya ya da öğretmeye çalışıyoruz burada hikayeyi. Buna dikkat edebilirsiniz bu şekilde. Gelelim kısıtlı olmamak meselesine. Şimdi burada kısıtlı olmamak ne dedik? Mahkeme kararıyla kişiye veli ya da vasi atanması durumudur diyebiliriz. Mahkeme kararı. O zaman mahkeme hangi durumlar ortaya çıktığında kişinin kısıtlanmasına karar verir, ona kanuni temsilci atar? Bir tane daha sınav sorusu sana. Aşağıdakilerden hangisi kısıtlanma nedenlerinden biridir? Değildir. Kısıtlılık, kısıtlanma mahcur olmak olmamak diye de geçer. Ayırt etme gücü temyiz kudreti diye de geçer gibi farklı kavramları da görüyorsunuz slaytta. Yani bazen Ö S Y M bir kavramın yan kavramını tercih edebiliyor. Yani eş anlamlısını ayırt etme gücü demiyor da temyiz kudreti diyor, eş anlamlısı. Kısıtlı olmamak demiyor da mahcur olmamak diyor, eş anlamlısı. Bunu yani kısıtlanma nedenlerine dönersek nedir? Hemen slayttan bakınız sırayla. Akıl hastalığı, akıl zayıflığı, yaşlılık, madde bağımlılığı, alkolizm, savurganlık, kötü idare, bir yıl ve üstü hüküm giyme. Şimdi bakın, ayırt etme gücünü etkileyen nedenlerle çakıştığı yer var.
Ama ayrıldığı yerler de var. Şimdi siz işte orada ayrıldığı yere dikkat edeceksiniz. Çünkü kısıtlanma nedenlerini sorduğunda da, ayırt etme gücünü etkileyen nedenleri sorduğunda da akıl hastalığını da alıyoruz, akıl zayıflığını da alıyoruz her ikisinde de. O zaman bu bir çeldirici değil. Çeldirici ne? Orada dikkat edeceğiniz çeldirici arkadaşlar, mesela yaş küçüklüğü dendiğinde ayırt etme gücünü etkileyen bir neden ama yaş küçüklüğü kısıtlanma nedeni değil. Aksine medeni kanun yaşlılığı bir kısıtlanma nedeni olarak sayıyor. Yaşlının kendi talebiyle gibi bir mantığa gidiyor. E onun dışında sarhoşluk ayırt etme gücünü etkileyen bir neden ama kısıtlanma nedeni değil. Ama dikkat edin, madde bağımlılığı ya da alkolizm kısıtlanma nedeni. Bu dikkat etmemiz gereken bir ayrım. O zaman olay ne oluyor? Ayırt etme gücünde anlık bir veri bile ayırt etme gücünü o an etkilerken kişinin mahkeme kararıyla kısıtlanabilmesi için daha kalıcı bir durum söz konusu olması gerekiyor. Yani benim eşim dün akşam içti, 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 eve üçte geldi, çok sarhoştu, onu kısıtlayayım. Hayır, böyle bir şey yok. Ama eşin bu eylemi her gün yapıyor ve artık o aile kurumuna zarar verecek duruma geliyorsa bu sarhoşluk değil, madde bağımlılığı ya da alkolizme giriyor, kısıtlanma nedeni diyebiliriz. Ve içkiyi çok tüketen birinin de daha az sarhoş olduğu da düşünülebilir burada. Yani iki kavram birbirinden farklıdır. Tam olarak buraya dikkat etmenizi istiyorum. Yani yaşlılık kısıtlanma nedeni, yaş küçüklüğü ayırt etme gücünü etkileyen bir neden. Sarhoşluk ayırt etme gücünü etkileyen bir neden ama alkolizm ya da madde bağımlılığı kısıtlanma nedeni diyebiliriz. Ha, diğerleri zaten daha net olarak karşımıza çıkıyor, ayrılıyor. Yani burada savurganlık, kötü idare, bir yıl üstü hüküm giyme meselesi ee, yine hakeza aynı. Ha, örnek vermemi isterseniz savurganlık genel olarak para ile alakalı bir durumdur. Yani mesela kumar düşkünlüğü savurganlıktan kişinin kısıtlanması meselesine götürebilir. Kötü idarede kendinde olan malı kötü idare etmesi. Şimdi diyeceksiniz ki durum ne? İşte medeni kanun şunu düzenliyor arkadaşlar. Kişi bu duruma geldiyse artık kendini ve ailesini ve çevresini zor duruma sokacak durumdadır. Bu yüzden onu biz mahkeme kararıyla kısıtlayalım. Bu arkadaşa bir veli ya da vasiye atayalım. Onun onayı olmadan işlemlerini yapamasın mantığıdır diyebilirim. Bu anlattığım hikaye tamamen bu mantığı kurmanızla ilgili diyebilirim arkadaşlar. Bu mantığı kurabiliyorsanız eğer bunları ezberlemeniz gerekmiyor. Ama kaba olarak bize gelecek soru ne? Kısıtlanma nedenlerinden biridir, değildir diyebiliriz hikayede.
Şimdi genel anlamda ana hatlarıyla incelediğimizde fiil ehliyetinin de şartları bunlar. Tabii fiil ehliyetine devam edeceğiz ama erginlik meselesine ayrı bir başlık açmamız lazım. Fiil ehliyeti türlerine ayrı bir başlık açmamız lazım. O yüzden bu videoyu burada kapatıyoruz. Devamında erginlik ve fiil ehliyetinin türleriyle devam edeceğiz. Diğer videoda görüşürüz.